Muhteremler, abdest alırken ara vermemek gerekiyor. Buna diyorum mübalağa, peşi peşine bak abdest alırken böylece. Bu da sünnettir bu da. Ara vermemek. Bazen mesela yüzünü yıkıyor, biraz konuşuyor, elini yıkıyor, biraz konuşuyor. Bu da mekruh oluyor muhteremler. Mekruh oluyor. Mübalağa yapmama gerekiyor. Yine bir de abdest ibadet olduğu için abdest esnasında dünya kelamı da konuşmama gerekiyor. Yani abdest alırken öyle fazla konuşulmaz. Ancak çok mühim bir şey olursa kısa bu anlatı söylenir. Bunun dışında konuşmama gerekiyor böyle. Tabi bilenler abdest duaları vardır. Bunu okurlar. Bilmeyen ne yapar? Her uzunda besmele çeker, kelime-i şehadet getirir. Getirir her uzunda. Kelime-i şehadet getirir, besmele çeker. Bu da bu yöne geçerli olur. Bunu yapar. Demek ki alırken de dünya kelamı da konuşmama gerekiyor. O da bir ibadettir.